Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle zaman ölçü birimleri arasındaki ilişkiyi işleyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. beş saat eşittir bir saat altmış dakika olduğu için beş ile altmış çarpacağız. otuz, üç yüz. üç yüz dakika. yüz dakika bir saniye de altmış saniye. O yüzden yetmiş ile de altmış çıkar, çarpacağız yani. Çarpacağız. sıfır kırk iki. Evet. dört yüz yirmi. Nasıl oluyor bilmiyorum ama. Evet. dört yüz yirmi olacak. Evet. Cevap bu. Cevap B. Mehmet okuldan eve yürüyerek on beş dakikada gelmiş. Buna göre Mehmet okuldan eve kaç saniyede gelmiştir? on beş her bir dakika altmış saniye, o yüzden çarpacağız böyle. sıfır sıfır üç dokuz dokuz yüz. Evet, dokuz yüz. Cevap D. iki saat kaç saniyedir? Bir dakika. iki saat. Evet. iki kere altmış. yüz yirmi. Bununla da altmış çarpacağız. Evet. Yamuk yaptım. Neyse. sıfır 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 iki elde var bir altı yedi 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 iki sıfır sıfır yedi bin iki yüz. Şöyle sileyim. Cevabı işaretleyeyim. Nasıl siliyorsam. Nasıl sallanıyor. Evet, cevap B. dört saat saat yirmi iki sıfır sıfırda uyanan Serhat yedi yedi nokta yedi yedi buçuğa kadar yedi buçukta uyanıyormuş. Serhat kaç saat uyur? yirmi iki yirmi sekiz ise yirmi iki ondur. O zaman on nokta sıfır sıfırdan yedi nokta otuzu çıkartacağız. otuz dokuz iki sıfır sıfır. Pardon arkadaşlar arkadaşlar.
yirmi ikiden çıkartacağız yediyi. Bu yüzden bu işlem yanlış. Evet, yirmi iki sıfır sıfır yapmam lazım. yirmi iki sıfır sıfır. Yine otuz oluyor. yirmi bir on dört üstünüze K on dört yirmi on. Saat onda uyuyormuş. Bir saat çizelim isterseniz, biz yapalım, öyle yapalım. Ne biçim siliyor ya. Her yere sallıyor. Ee, kocaman bir daire. Bir on iki bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki. Evet, onu da atıyor. bir bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz dokuz buçuk. Evet. Cevap D. Evet, böyle, bunu da böyle farklı bir şeyle bulduk. dört yüz saniye nedir? Dakika olarak ayarlayacağız. dört yüzü altmışa böleceğiz. Evet. Uzun bir yolculuk. kırk, altı yüz altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk, üç yüz, üç yüz altmış, üç yüz altmış yedi, altı, üç yüz altmış, kırk, sıfır. Evet, kırk. Yani altı dakika kırk saniye. Evet. Cevap C. Bir dijital saat sekize on beşi sekize on beş sekiz on beşi gösteriyormuş. Buna göre dijital saat yüz yirmi dakika sonra kaç gösterir? iki saat sonra yüz yirmi dakika, iki saat on beş dakika. Nasıl oluyor? Dijital saat. Böyle gidiyor.
on olması gerekiyor. Neyse, şu anda bunu fazla zaman kaybetmeyelim. Buna soru işareti koyacağım. Videonun en sonunda yapabilirsem yaparım. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Kaç saat? Kaç dakikadır? altı saat dört dört. Şimdi. Ya bu nasıl soru ya? Neyse. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Evet, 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 evet. Çözeceğim. üç, dört saat, saat dört. üç, yirmi. Evet. Bakalım da yapmaya çalışıyorum. Evet, evet. Planlıyorum. iki dakika. Evet, yirmi. Cevap B. beş dakika neye eşittir? beş yüz dakikayı altmışa böleceğiz. Yine uzun bir yolculuk. Ağlayacağım artık, yeter. altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk, üç yüz, üç yüz altmış, dört yüz yirmi, dört yüz seksen, sekiz, dört yüz seksen. Unutmayalım, yoksa geri saymak zorunda kalırız. yirmi saat, yirmi dakika sekiz saat. Evet, mükemmel. Cevap B. Yok, bunu bulmuştuk. dokuz dakika yirmi saniye kaç saniyedir? dokuz kere. Bir dakika. dokuz yüz yirmi saniyeyi altmışa böleceğiz. altmış bir, altmış çıkar. otuz iki, yirmi, otuz oluyor, üç yüz oluyor en fazla. <clears throat> Evet, yirmi, on beş, iyi. Çarpacaktık. Aa. İzi de kalıyor. Dur. dokuz kere altmış saniye. Saniye nasıl bulunur? dokuz dakika yirmi saniye. dokuzu altmış ile çarpacağız. Sonrasında bir dakika. Şu anda altmış kere altmış, üç yüz altmış, üç yüz altmış. Yok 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 yok. altmış. altmış ile çarpacağız, sonra yirmi ekleyeceğiz. Ya nasıl oluyor? He? elli dört. elli dört artı yirmi beş yüz altmış. Çok şey, sınıftaki o çocuk. Sınıftaki kısa işlem yaparak doğru bulduğunu zanneden ve e, az yer kaplı, kapladığını gören çocuk. Albert Einstein. <laughs> Neyse, konumuza dönelim. altı yüz saniye, üç saat dokuz dakika, üç dakika yüz seksen saniye. Bunu biliyoruz, evet evet evet. Şimdi ben nasıl bulayım bunları? Bu böyle olacak zaten. Cevap A. Evet. Mükemmel. Şimdi evet görebiliyorsunuz umarım. Evet görebiliyorsunuz. Yukarıdaki saatte birinci durumdan ikinci duruma gelene kadar kaç, geçen süre için aşağıdakilerden hangisi söylenenlerden hangisi yanlıştır diyor. İkinci duruma kadar denmiş. Kaç dakika geçmiş? bir, beş, on, on beş. on beş dakika geçmiş.
on beş, otuz, kırk beş, altmış doğru. Bu doğru. altı yüz saniye gitmiştir. Ne? Dur. Dur. on beş on beş altmış çarpacağız. dokuz. Umarım saçım gözükmüyordur. dokuz yüz değil. Cevap yanlış. on beş dakika gitmiştir. Doğru. Bu da doğrudur büyük ihtimalle. Evet, cevap C. Evet, evet, evet. Mükemmel. Bir oyuncak araba pembe hattı P hattı on beş dakikada, mavi hattı beş dakikada, yeşil hattı yirmi dakikada, virajları iki dakikada geçmektir. U olamaz. Evet. Pembe hattı. Evet, şu an topluyoruz. Evet, on beşi yazdık. Şimdi virajları virajları iki dakikada. Sonra mavi hatları beş dakikada. Evet, yine viraj iki. Sonrasında pembe on beş. Evet, viraj beş. Mavi viraj. Toplayalım. Evet, en son bir virajda kaldık ve o viraj da buydu. Burayı işaretledik. Evet. Evet, evet, evet. yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi dört, otuz, otuz beş, otuz, kırk beş, yok otuz. İşte bunu topladık. Bunu topladık. otuz, otuz iki, otuz yedi, otuz dokuz, kırk bir, kırk altı kırk sekiz. Evet, kırk sekiz. Tamam, şimdi kırk sekizden toplamaya devam edeceğiz. kırk sekizden nereden toplayabiliriz? kırk sekizden devam edelim. Evet, kırk sekiz. Yeşil alanları yirmi dakika mıydı? Evet, yirmi dakikaymış. Bayağı uzun sürecek. iki beş iki beş. Evet. Topluyoruz. altmış sekiz yetmiş yetmiş beş uuu seksen seksen iki. Bu oyuncak araba neler çekmiş. seksen iki dakika. Uuu, bir saat yirmi iki dakikaya denk geliyor. Cevap A. Evet. Videomuz bu kadardı. Umarım eğitici bir video olmuştur. Eğlenceli bir video olmuştur. Like ve abone ol- olmayı unutmayın. Bir bildirimleri açarsanız ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan. Derslerinizden hiç aksamayın. Hoşça kalın.